Arkadaşlar, ben Pixel Selim. Bugün yanımda oyun manyağından Mehmet Kemal var.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kemal.
Bugün sizlerle online kafa topunda maç yapacağız. Cezalı bir maç olacak bu.
Limon yeme cezalı.
Evet.
Cezamız öbür videoda olacak.
Öbür videoda görüntümüzü göreceksiniz. Öyle yapacağız. Hadi şimdi başlayalım. Ben istek göndereyim. Şöyle
Ha, bu arada ben Thor'um.
gönderdim.
Standart yapma.
Ne yapalım? Ateşli top. Rastgele güç. Kaç maç yapalım? 3 maç yapacağız.
3 maç yapacağız.
Evet. 3 maç yapacağız. Kaybeden de 3 limon mu yiyordu?
Evet. Hayır, kaybeden bir limon yiyor. 3 tane limonumuz var.
Tamam. Aferin. İlk golden. Oo, hadi be. Huhuhu.
Pislik ya.
Haha, ikimiz de yetişemiyoruz. İkimiz de yetişemiyoruz. İkimiz de yetişemiyoruz. Pislik ya. Ya yetişmez zannediyor. Aa, tam ateş gücümü kullanmıştım.
Dur. <laughs> Neden söyledin ki?
Bilmiyorum.
Oo, bacak arası.
Arkadaşlar. Ya oğlum çok küçüksün ya.
Oo.
Ben herhalde kaybedeceğim. İlk limon benim.
Oo.
Tamam, ilk limon benim. Oh. Oh. Ya.
Oo. Sen ilk golünü attın. Şeref golü.
İlk golümü attım.
<laughs>
Aynen. Hayır. Keşke orada dondursaydım. Oh. Daha kötü. Neden sana hep bu geliyor? Hoho. Ben de bunu hiç sevmiyorum. Kafam içinden geçiyor. Hop. İkinci şeref golü. Ya. Oho. Çeviremeyeceğim ama olsun. Olsun.
Yaşasın. İlk limon oğlu.
Evet arkadaşlar.
İlk limon oğlu.
İlk limonu ben yiyorum. Şurayı geçelim. Şunu da geçelim.
Gel bir.
Şimdi evet, şimdi ateşli top yapacağız.
Ateşli top yapacağız.
Bakalım. <clears throat>
Ateşli. Bir tane. Evet.
Arkadaş ekleyebilirsiniz Mehmet Kemal de benim de.
Adım Memo Kemo.
Evet, görüyorsunuz zaten. Benimki de Pixel Selim. Küçük harfle. Bu arada o Mehmet Kemal'in kanalına, yani Oyun Manyağı'na da abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekiyor o da. Ha, ben rastgele güç zannediyordum.
Ben de.
Oha, nasıl kurtardın?
Ben ateşli topçu çok kötüyüm.
Ben biraz iyiyim.
Belli ediyor zaten.
O kadar iyi değilim.
Hiç oynamıyorum. Belli oluyor bence yani.
Sen benim taktiğimi mi öğrendin? <laughs> Beni izlerken değil mi?
Ya.
Ya ha, evet. Hep benim yapacağım şeyleri bozuyorsun çünkü.
Oğlum şu anda 5-2 yeniliyorum. Nasıl bozun?
Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal %50 ben yemeyeceğim ikinci limonu.
Saniyede gol attı.
Ama bak %50. %50 şimdi tam %50 oldu. Ha, çeviriyor. Hop. Hayır. Oh, ikinci limon. İkinci limonu ben yemek istemiyorum. Hayatta istemiyorum. Hayatta olmaz. İkinci limonu da yiyemem. O ekşi limonu. Hayır, hayır. Hayır. Çeviremezsin. Derken. Aa, neden böyle oldu? İnternet çok kötü. Ve ikinci limon.
İsyan.
İkinci limon. Evet, Kemal'e gidiyor.
Bence bir videoyu izleyin arkadaşlar. Çünkü çok komik olacak.
Evet. Şimdi ne oynayalım? Şimdi Er meydanı. Olur mu?
El meydanı da olur, Curcuna da olur. Ama Curcuna rastgele güçle eşit olduğu için el meydanı.
Tamam, Er meydanı. Tamam.
Şöyle.
Bakalım er meydanında kim yenecek.
Er meydanında kötü.
Ben orta.
Ama iki bence ikinci limonu sen yiyeceksin. Bu son limon mu?
Evet.
Oğlum çok şanssızım. Kesin ben yenileceğim. Ben bunu yapamam. Arkadaşlar orada cezalı bir oyun isterseniz çekebiliriz. Beraber. Oha. Sen var ya sen. Oo. Ancak üçüncü limonu da ben yiyorum. Kabul ettim.
Oba.
Neden hep böyle oluyor ya? Oh. Hayır ya. Ha.
Ya ballı işte, ne olacak?
Yeneceğim ben ama. Yeneceğim ben ha. Yenemeyeceğim. Oh. Ah, ne oldu? İnternet gitti. Şu an internette şey var.
İnternet gitmedi de yavaş. Çok kötü.
Yavaş. Çok kötü oldu. İçimizden geçecek top.
Ben hayaletim. Öldüm ama yaşıyorum. Kısaca zombi.
Oh.
Berabere kalırsak bir daha yapalım.
Oho. Tamam, berabere kalırsak. Bence beraber kalırsak ikimiz de yiyelim.
Yarıya keselim.
Tamam. Beraber kalırsak ikimiz de yiyeceğiz.
Berabere kalmak var mı?
<laughs> Oğlum olabilir.
Sen yeneceksin.
Nereden biliyorsun? Hayır. Dı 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 dı.
Al işte yendin.
Ve son limonumuz arkadaşlar.
Bana geldi ya.
Mehmet Kemal'e geliyor.
Öf! Keşke Curcuna oynasaydık.
<laughs>
Curcuna da yenerdim.
Keşke. Keşke. Diğer videomuzda oynayız. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Bana beğenmeyi, like atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.